Arkadaşlar merhaba, ben Ali Tekin Kılınç. Şu anda hangi kameraya bakıyorum? Olsun, biraz boynumda rahatsızlık var, kusura bakmayın. Arkadaşlar uzun süredir video çekemiyoruz. Tabii ki olacak o kadar. Güzel bir seriydi, bitmesini istemezdim gerçi. Ancak bugünkü konum geçtiğimiz 13 Aralık 2020 tarihinde gece gördüğüm bir rüyadan bahsetmek istiyorum. Bu rüyada arkadaşlar çok gerçekçiydi. Lucid rüya diye tabir ettiğimiz bir rüyaydı. Efendime söyleyeyim, <clears throat> gündelik bütün işlerimi hallettikten sonra yine etraftaki insanlara bakıyordum. Rüyamda yani. Sigara içiyordum rüyamda, ancak elimde sigara yoktu. <laughs> Demek ki bir kederlendiğim, bir dertlendiğim bir konu varmış. Efendime söyleyeyim arkadaşlar, çalıştım rüyamda, işimi gücümü hallettim, sigaramı da içtim, etraftaki insanlara da baktım. Sonra yolum hastaneye düştü. Hastanede tanıdığım insanları görür gibi oldum. Hani yıllar öncesindeki insanları, kadın erkek fark etmez, fark etmeksizin. Zaten insanları kadın erkek diye ayırmak pek insanca gelmiyor bana ama yani neyse, o konu başka konu. Bir konuya odaklanamıyorum arkadaşlar. Yani bağlantılı çok konu var kafamda. Neyse arkadaşlar, orada tanıdıklarımı görür gibi oldum. Dedim ki hani ben içeriden şeyi düşünüyorum, kafamın içinden, bilincimle. Kalp gözü açık olan var mı? Kalp gözü açık olan var mı? Ama ağzımdan sadece kalp kelimesi geçiyor ve buramda bir şey var diyorum. Arkadaş sahne, oradaki tanıdıklardan birisi beni, hatta 2-3'ü beni kalp odasına gönderiyorlar. Beraber gidiyoruz. Orada bir cihaz var. Kalbe bakıyor, organlara bakıyor. Ama ben sol testisimde bir enerji hissediyorum. Cihaz bana dokunduruluyor falan. Sonra ekrana bakan adam bir ekrana bakıyor, bir bana bakıyor, bir ekrana bakıyor, bir bana bakıyor. Sonra beatbox yapmaya başlıyor adam.
Yani startı veriyor. Ben de yapıyorum mesela. Tamam, yapıyoruz. Eyvallah. Ancak beatbox yapıyorum, yoruluyorum. Bir daha yapıyorum, yoruluyorum. Kısa süreli. Birkaç saniye kadar. Sonra ben farklı bir şey yaptım gibi. Bir anda oradaki bütün herkes benim yüzüme öyle bir baktılar ki böyle. Korktum resmen. Arkadaş, korktum. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Nedir? Akabinde uyandım. Uyandım ama ben de bir öksürük, ağzımda sulanmış ağzım, ağzımdaki salya. Şimdi lucid rüyadayken insan bazen ölümü deneyimliyor. Uyandığı zaman bir acayip oluyor böyle. Arkadaşlar yani rüya mı gerçek mi yoksa gerçek mi? Yani hiç rüya gibi değil lucid rüya. İşte diyorlar bilincimizle yapıyoruz. Tamam eyvallah, bilincinle yapıyorsun da bunun sana bir hayat dersi veriyor kısmı varsa bunda, bu lucid rüyada ben bunu ciddiye alırım. Alırım. Ciddiye alırım ben bunu. Aldım da. Üzerinde düşündüm. Uyandım, öksürüyorum. Farklı bir şey yaptım ya, farklı beatbox. Meğerse bedenin refleksleri karışmış. O anda ağzımdaki su, salya ciğere kaçtı. Kaçmış daha doğrusu. Kaçarken görmedim. <laughs> Bir öksürüyorum, bir öksürüyorum. Öksürdükçe atacağımı da biliyorum. Sakinim o konuda. Relaksım. Attım. Rahatladım. Akabinde rüyayı analiz etmeye başladım. Kalktım. Dedim bir sigara içeyim ya. Kalktım, rüyayı analiz ediyorum. Tekrar yatacağım, bir daha analiz ediyorum. Kafa cayır cayır çalışıyor. Neyse, Allah'a çok şükür hayat dersimizi aldık. Aldık. Yeniden devam ediyorum. Bu hafta yay burçları güçleniyormuş. Tabii. Ben de yayım ya. Yay burcu. Severim yay burçlarını bak. Yay burcu kadar hümanist olan bir burç daha var. Akrep tabii ki de. Ama fazla bahsetmeyeyim çünkü kızabilirler. Tabii. Fazla o konudan konuşmayacaksın.
Bir de derler yay burçları efendime söyleyeyim çapkın olurmuş. Bak ya, flörtöz olurmuş. Bak canım. Aa, hiç olacak şey mi? Neyse ben biraz kafein alayım. Ha ben yay burcuyum ama yükselenim kova. Ay burcum da kova. Duble kova yani. Efendime söyleyeyim arkadaşlar. Ben çapkınım. Ama sadece ve sadece evlendiğim hanıma çapkınlık yaparım. Bak. Onu ayartırım yani. Öyle evli olmadığım bir hanıma asla ve asla şey yapmam yani. Flörtözmüş, ayartmaya çalışmakmış, tavlamakmış falan filan. Bunlar bana ters. Ha, diğer yay burçlarını bilmiyorum. Şimdi acemi yay burcu var. Olgun yay burcu var. Yani ikisi arasında dağlar kadar fark var. Arkadaşlar, ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Şimdi ben olgun bir yay olarak öyle her çiçeğe gönül vermem. Tabii çiçeğe gönül verirsin ama toprağı, güneşi onları unutursun. Öyle olmaz. Harbi harbi gönül vereceksen bir çiçeğe yeri gelecek güneşi olacaksın, ısıtacaksın. Yeri gelecek toprağı olacaksın, onun zehrini alacaksın. Toksinlerini alacaksın ve ona fayda sağlayacaksın. Yeri gelecek rüzgar olacaksın, yapraklarını titreştireceksin, üzerindeki tozları atacaksın. Yeri gelecek yağmur olacaksın, incitmeden yağacaksın ona. Arkadaşlar ya neymiş efendim? Yay burçları flörtözmüş. Şimdi flörtöz bir erkek çoğu kadının hoşuna gidiyor. Niye? Monoton değil çünkü. Farklı şeyler düşünebiliyor. Şimdi hoşuna gitmiyorsa yayla beraber olma. Ha hoşuna gidiyorsa niye laf ediyorsun? Arkadaş, bir de böyle bir durum var yani. Madem hoşuna gidiyor. Arkadaş. Ona bakarsan mesela koç erkeği, koç burcu yaya göre daha flörtöz, daha çapkın. Yayın hiç değilse bir insani bir tarafı var. Hümanist bir tarafı var, bir paylaşımcı tarafı var.
Siz biliyor musunuz? Mesela ben kendimden biliyorum. Bir yay burcu olarak en acı durumlarımızı bile anlatmaktan utanıyoruz. Bir de üstüne üstlük gülüyoruz yani. <laughs> Kardeşim, ben bu videoyu ne şartlar altında yapıyorum? Bak tavana şart var mı? Yok. Yeah. Ay ay ay. Yaşamadan yaşlanmak bu herhalde. <laughs> Efendim, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendimiz hazırladık bu süreyi. Umarım daha çok uzun konuşma yaparım. İnşallah. Ama gücümü yeni yeni toparlıyorum arkadaşlar. Ama hiç kimse de sormuyor. Ali abi sana ne oldu diye. Tabii. Yay burcuyuz ya, ondan tabii. Merak edilmiyoruz. Aslında bu bir yerde iyi. Yani hakkımızda spekülasyon çıkmıyor. Manipülasyon çıkmıyor. Yani gizlenmek zorunda kalmadan gizli gizli yaşıyoruz. Abicim, buna en çok hangi burcun ihtiyacı var? Tabii ki akrep. <laughs> Onlar gizleyemiyorlar çünkü kendilerini. Ben niye akrebe taktım? Çünkü burç evimde, burç evimi hesapladım. 8. evde akrep çıktı. Hem de Merkür akrebi. En kaçamayacağın akrep bak. Senin iç sesini bile duyuyor. İçindeki sesi duyuyor. Düşün. Aklından geçeni bile biliyor. Nasıl bir akrep türü? Arkadaş ya, korktum bir an ha. Yani sır saklayacaksın, saklayamazsın. Gizli bir iş yapacaksın, yapamazsın. Ki ben öyle şeyler yapmaktan taraf değilim. Gizli bir iş yapamazsın. Yapmam ben mesela. Normal bir iş yaparım. Anlayamayana zaten gizli gelir. Anlayamıyorum abi. Anlayan benim var. Ben yapıyorum zaten. Sen niye anlayacaksın ki? Sen de başka bir işten anla. Önemli olan güzel yapmış olman. Hakkaniyetle yapmış olman kardeşim. Neyse. Güzel bir espriyle kapatmak istiyorum da nasıl ya? Güzel bir espri yok ki şu anda. Onu da siz yorumlarda yaparsınız. Güzel espriyi. Sizden de katılım bekliyoruz kardeşim. Yani sakallarım uzamış. Neyse. Kestirir, öyle video çekeriz. 12 dakika 39-40 oldu. Eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar.